Kazakistan gündemine bakacağız şimdi de. Cumhurbaşkanı Tokayev İtalya'ya resmi bir ziyaret gerçekleştiriyor. Tokayev yarın da Vatikan'da Papa Francis'le görüşecek. Tokayev'in İtalya ziyareti ve Kazakistan'daki diğer gündem başlıklarını da Janar Salıbay'dan alacağız şimdi. Evet Janar, seni dinliyoruz. Ayrıntılar için söz sende.
Teşekkürler. Evet, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in İtalya resmi ziyareti başladı. Dün gece saatlerinde Kazakistan Cumhurbaşkanı uçağı Roma Havalimanı'na iniş yaptı ve Kazakistan Cumhurbaşkanı İtalya Savunma Bakanı Guido Crosetto ve Papa'nın temsilcisi Francesco Canalini karşıladı. Bugün de Kasım-Jomart Tokayev'in İtalya Cumhurbaşkanı Sergio Mattarella ve Başbakan Giorgia Meloni ile görüşmelerinin yapılması da bekleniyor. Aynı zamanda resmi ziyaret kapsamında Kazakistan-İtalya yuvarlak yatırım toplantısı yapılacak ve toplantı sırası da Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın İtalya'daki büyük iş dünyası temsilcileriyle bir araya gelmesi bekleniyor. Yarın da resmi ziyaret kapsamında Cumhurbaşkanı Vatikan'a geçecek ve Papa Francis ile de bir görüşme yapacak. Öte yandan Kazakistan'ın en büyük şehri olan Almatı şehrinin havalimanının dış hatlar yeni terminali Türk şirketi tarafından yapılıyor. Kazakistan Başbakanı Alihan Smailov, TAV Havalimanları Holding Başkanı Serkan Kaptan ile bir araya geldi. Görüşme sırasında yeni terminalin inşası ve Kazakistan'da yapılmakta olan çok sayıdaki altyapı projelerinin hayata geçirilmesi konusu değerlendirildi. Görüşme sırasında hükümetin ülkenin ulaştırma ve lojistik potansiyelinin artırılmasına büyük önem vermekte olduğu kaydedildi ve bu bakımdan Almatı'da yapılmakta olan yeni dış hatlar terminalinin büyük önem taşıdığı belirtildi. Aynı zamanda yeni terminalin açılışı ülkedeki yolcu trafiğini arttıracağını, aynı zamanda uçuş coğrafyasını genişleteceğini ve büyük şehir sakinlerine kaliteli hizmet sunacağı belirtildi. Alihan Smailov ayrıca zamanda geçen yıl Almatı Havalimanı'nın rekor kırdığını ve çok sayıda misafirin ağırladığını belirtti. Şu anda kullanılmakta olan mevcut terminal bundan sonra iç hatlar için hizmet verecek ve iki hatın ortak çalışmaları çerçevesinde yolcu sayısının 14 milyon çıkması bekleniyor. Aynı zamanda da kargo trafiği hacminin de 100 bin tona çıkarılması da öngörülüyor. TAV Holding Başkanı tarafından şu anda çalışmaların %80'den fazlasının bittiği açıklandı. Yeni dış hatlar terminali Haziran ayından itibaren halka hizmetlerini sunacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Caner Salıbay aktardıkların için.